Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Tralalalalalalalala. Ah, ah, hokus pokus ormanı ve köydeki bütün şirinleri çok seviyorum. Çok. Ay bu da ne? Ah, ne güzel bir farecik. Bekle, geri dön. Canını yakmam. Oh, ama sen hastasın. Merak etme farecik, ben sana bakarım. Şirin Baba bu duruma bir çözüm getirecektir.
Hey Şirine, bu küçük adam pek iyi görünmüyor.
Şirin Baba onu iyileştir. Sakar onu çağırır mısın lütfen?
Ee, tabii Şirine.
Aa, Şirin Baba bu küçük farecik bulduğumda çok hastaydı. Yardım eder misin?
Şey, elimden geleni yaparım Şirine. Hı, bu küçük şeyin nesi var anlayamadım. Ama ona şifalı çorba hazırlayacağım, tamam mı?
Hı, sağ ol Şirin Baba. Şirin Baba çorbasından biraz daha iç farecik. Bu sana iyi gelecektir. Şirin küçük farecik uyusun da büyüsün, uyusun da şirinlensin. Ah, ay, ay ben çok yorgunum.
Aa! Ay sen daha iyi görünüyorsun. <laughs> Çok da komik sesler çıkarıyorsun. Seni cızırtı diye çağıracağım artık. <laughs>
Al cızırtı. Tut bakayım şunu, yakala.
Aa cızırtı sen harikasın.
Eminim çok da açtır. Al cızırtı, ye.
Hey cızırtı, benden de al.
Aptal Şirin. O şirin çilekleri çürümüş.
Elbette çürükler. Zaten ben de öyle seviyorum.
Oh aptal. Sen çok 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 aptalsın. Gel buraya cızırtı. Hadi buraya gel, çabuk gidelim buradan.
Deve dikeni, sasafras, yoksa meşe miydi? Ay bu iksiri yapmayalı yıllar oldu. Hmm. Ney? Galiba meşeymiş. Ay.
Şirin baba, Şirin baba.
Aa, şimdi bakıyorum da küçük dostun iyileşmiş.
İyileşti. Tabii senin çorban sayesinde.
Bence onu asıl iyileştiren çorba değil, senin sevgin ve yakın alakan oldu. Ona bir isim verdin mi?
Ona cızırtı diyorum. Aa Şirin baba, onu alıkoyabilir miyim?
Şey, buna o karar verecek. Önce ona ormana geri dönme şansı tanı. Belki de bir ailesi vardır, değil mi?
Aa, sanırım haklısın Şirin baba. Artık daha iyisin cızırtı. Eğer istersen evine dönebilirsin. Hoşça kal cızırtı.
Hoşça kaldan nefret ediyorum.
Bu kadar üzülme Şirine. Cızırtı'nın orman gibi güzel bir evi var.
Yakında düzelir herhalde. Ah, cızırtı! Geri döndün. Şirin baba, Şirin baba. Cızırtı yanımda kalmak istiyor.
Evet, anlaşılan artık bir dostun var Şirine, ha?
Na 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 na.
Merhaba Şirine. Cızırtıya bir fare evi yaptım.
Aa usta bu çok güzel.
Ben de cızırtıya bir fare keki yaptım Şirine.
Aa sağ ol Obur.
Ben de cızırtıya ya en, en, en çürük yemeklerimden getirdim Şirine.
Aa sağ ol aptal. Oraya bırakıverir misin? O tarafa.
İşte yeni iksirim için gerekli bütün her şeyi hazırladım. Şimdi bakalım şunu da attık mı? Hmm, evet, sabaha kadar ateşte beklerse sanırım her şey hallolacak. Bekle bakayım orada.
Cızırtı, sorun nedir? Aa, Şirin aşkına. Şirin Baba'nın laboratuvarı. Aa, Şirin Baba, Şirin Baba.
Ne oluyor Şirine?
Aa, Şirin Baba, laboratuvarın yanıyor. Çabuk alarm verin. Yangın var, yangın, yangın.
Hey!
Yangın ne kadar pis bir durum böyle.
Abi biri pis mi dedi?
Hortumu çalıştır Sakar.
Ee, peki güçlü.
Bırak ben yapayım Sakar.
Bütün formüllerim sağlam ve hiç kimse zarar görmedi. Senin sayende Şirine.
Hayır Şirin Baba, Cızırtı'ya teşekkür et. O bir kahraman.
Kesinlikle.
Cızırtı, Cızırtı. Ah Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba.
Sorun nedir Şirine?
Çabuk ol. Sorun Cızırtı.
Hey, cızırtının nesi var?
O hasta. Uyandıramadım Şirin Baba.
Çok üzgünüm Şirine ama Cızırtı, Cızırtı ölmüş, ölmüş o.
Ölmüş mü? Aa, olamaz Şirin Baba, lütfen. Cızırtı uyan hadi lütfen.
Üzüntüden nefret ediyorum.
Çok, çok üzgünüm Şirine. Ve şimdi de aramızdan ayrılan dostumuz için saygı duruşunda bulunalım.
Oh Şirin Baba, bu bir haksızlık.
Genellikle böyle düşünülür Şirine ama bu bir doğa kanunu. Bir gün hepimiz öleceğiz. Hatta bütün çiçekler, yaşayan her yaratık. Hepimiz öleceğiz. Ölüm de yaşamın bir parçası.
Umurumda değil. Yaşam çok korkunç. Bir daha kimseyi sevmeyeceğim.
Şirin Baba gerçekten çok üzgün.
Bunun da üstesinden gelecektir. Sadece biraz acılarıyla yalnız kalmalı güçlü Şirin. Hmm, Şirince mi obur?
Evet, öyle Şirin Baba. Umarım Şirine de beğenir. İki gündür ağzına tek lokma koymadı çünkü. Umarım çok acıkmıştır.
Ehe, en iyisi onu ziyaret edelim. Şirine, bir şeyler yemen lazım.
Evet, sana şirin kahvaltısı hazırladım.
En iyisi onunla şirin şirine konuşmak. Şirine, bak gerçekten de. Ha. Susun, susun. Korkarım şirinlerim. Şirine aramızdan ayrılmış. Bize bir not bırakmış. Lütfen siz de dinleyin. Artık köyde daha fazla kalamazdım. Hem cızırtı da öldü.
Ve korkarım bir gün içimizden biri daha ölebilir. Ben bir dostu daha kaybetmeye dayanamam. Bu notu bulduğunuzda ben çok çok uzaklarda olacağım.
Korkarım Şirine hayata küsmüş şirinlerim. Onu bir an önce bulup evine döndürmeliyiz, öyle değil mi?
Öyleyse daha ne bekliyoruz? Hemen peşine şirinleyelim. Bu hepimizin meselesi. Hadi yürüyün. Ee, Şirin Baba, kokuya göre e, tam şu taraftan gitmemiz gerekiyor.
Şirin aşkına o yok eden dağ.
<laughs> Çok soğuk, ürkütücü. <laughs> Cızırtı. Cızırtı değilmiş. <laughs> Aa, ne kadar da güzel. <laughs> Neyse, unut. Başka dostlar istemiyorum artık. İnsanın başına dert oluyorlar. <laughs> Aa, hayır. Zavallı küçük sincap. Defol git. Küçük sincapı rahat bırak, duydun mu beni? Git buradan. Şirin aşkına sanırım onu kızdırdım. Aa! İmdat! İmdat! İmdat!
Ne oluyor sporcu?
Sanırım birinin yardım istediğini duydum Şirin Baba.
Aa, hayır! İmdat! Yardım edin!
Dayan Şirine, geliyoruz.
Sporcu! Aa, teşekkür ederim.
Hadi millet asılın, hoppa hoppa hoppa.
Hadi çekin. Hadi.
Asılın asılın asılın.
Eh.
Seni zamanında şirinlediğimize sevindim Şirine.
Aa, sağ olun. Sizi çok seviyorum. Tekrar görüştüğümüz için çok sevinçliyim.
Biz de seni seviyoruz Şirine.
Hala seni çok özlüyorum Cızırtı ve asla unutmayacağım. Ama yaşam beni bekliyor.
<laughs>
Sana bir hoş geldin hediyesi getirdim Şirine.
<laughs> Teşekkür ederim şakacı.
İzninle Şirine.
Aa, bir bebek fare. Ne kadar da sevimli. Sağ olun. Hepinize teşekkür ederim.